Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Burcu Özberk'ten gelen şahane bir videonu izlemiş oldunuz. Çok güzel bir değişiklik yaptı ve Burcu Özberk'in muhteşem görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Burcu Özberk çok güzel bir videoyla yine herkes tarafından merakla izlenecek. Burcu Özberk'in müthiş videoları geldi sizler için. Büyük bir değişiklik yaptı. Kendi düzeninde görünüş oldukça güzel oldu ve muhteşem paylaşımlarla ekranlarımıza geliyor. Sizler için Burcu Özberk'ten gelen esrarengiz kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Daha da güzel karelerimiz olacak. Yine hayranlıkla izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.